Merhaba arkadaşlar, az önce bir video çekmiştim. Elimde video olmadığı için şu an bir tane daha çekiyorum. Haftaya işim olursa yedekte bulunsun diye. Bu videonun adı Brookhaven'da Gizli Yerler Part üç. Üçüncüyü çekeceğiz şimdi. Hayır, hayır. Ölümden döndüm arkadaşlar. Her like bir T L. Bir like atın, ünlü olunca para kazanayım. Anam Sibel. Sibel. Sibel kesin beni dövecek bunu görünce. Bana bir mesaj atmış. Mesaja bakamam şu an çünkü videodayım. Şimdi nereye gösterelim? Hastaneyi mi göstersin? Hastanenin içinden çıkamam şimdi.
Ben de
Hastaneyi göstermeyeceğim. Evden birini mi göstersem? Göstereyim. Şimdi evdeki gizli geçitleri göstersem içinden çıkamayabilirim. Buradakini gösterdim.
Ben bankada geldim.
Bir öncekinde bankadakini göstermiştim. Başka nerede gizli geçit var ya? Bir tane evdekini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hangisini göstersem? Ha aynen onu göstereyim. <laughs> Şu an benim zihnimi okuyamıyorsunuz. Ama benim zihnim. Neyse şuradan giriyoruz arkadaşlar. Küçük bir ev diyor ya. Seni döverim.
<laughs> Sana bir şey diyeceğim. Bankada gelince geçit nasıldı? Bana bir kere göstersene.
Sonra göstereyim ya. Şimdi şu evinkini göstereceğim. Hı hı.
Güzelmiş.
Çocuk. Bu evi kaç kere gördün önce?
Aa gördüm <laughs> evet.
Oyun oynadık ya.
Aa o da var.
Evet. Zeynep onun adı. Zeynep Mon.
Zebot bu oğlum.
Evet. Şimdi mesela şeyi göstereyim.
Ben de bağladım.
Şimdi buradan geliyorsun. Aa! Düştüm. Orada gizli geçit var. Kaçabilirsin. Gücüm yetmiyor kardeş. Şöyle bir şöyle yapayım da ben.
Ama benim gücüm yeter mi?
Ben ne bileyim, ben aynı ev mi? Sonra bir tane daha var. Aa.
Ama ben sana göstermiştim.
Hayır, ben bunu bana şey gösterdi.
Ahu'yla Zeynep Mon gösterdi.
Zeynep Mon gösterdi. Böyle hop hop.
Sonra ben geldim. Sonra sen geldin.
Hop hop. Bakın kimse göremiyor beni içinde. Ne yaptım belli bile değil.
Eğer sizi zombi baskınına uğrarsanız oraya saklanmanız daha iyi.
Sonra tabii bakın. Kim o?
Aha.
Sen kime artistleniyorsun? Çıkışa gel.
Gel.
Şuradan yazıyorum.
Adam sen gel de.
Hop. Ne oluyor?
Sen de em, çok güzel bir
Mesaj mı atmış? Bak kapıya çalıyor. Zile basıyor.
nasıl çalıyor?
Döverim lan.
Gelse silah alıp bir. Silah da ölüyor mu?
Ee, ne oldu?
<laughs>
Kaldın mı öyle? Kaldın mı öyle? Ne oldu? Artistlenmeyeceksin kardeşim.
Banladı mı?
Anladım. Hadi bir daha gel hadi.
<laughs> Başka bir şey gelmesi yok mu zombi sürüsü? Aa geldi.
Aynen. Ama giremez. Hani hadi gel.
Yaklaşabilir ama.
Aa, olmuyor değil mi? İşte o sobadakini gösterdim. Bir de hop şunu da göstereyim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Buradan kanalıma abone olun, like atın. Neyse hadi bye. Öpüyorum yine sizi.